Ayhan sana niye geldi? Ne aldı senden?
Hiçbir şey. Hapishane arkadaşım. Hal hatır sormaya gelmiş.
Lan adam kaçırılmış, yetmemiş üzerine bir de kardeşini kaçırmışlar. Düşmüş bir cenderin içine. Sana hal hatır sormaya mı gelecek?
Hadi ya. Hiç anlatmadı bunları.
Allah Allah!
Tabii tabii anlatmadı. Sen de hiçbir şey bilmediğin için onun kıyafetlerini giydin değil mi?
Giy dedi giydim. Niye diye sormadı.
Müfit. Bak burada bizim zamanımızı boşa çalıyorsun. Bizim de tek derdimiz Esma'yı bulmak. Ama siz yanlış yoldan gidiyorsunuz. Şimdi bize bildiklerini anlatmazsan Ayhan'ın başı belaya girebilir. Kardeşini kurtaracağım derken kendisini öldürtebilir.
Bak biz engel olmazsak bu işin sonunda ya hapis var ya da mezar. Sen de burada sustuğun, konuşmadığın için pişman olursun. O yüzden ne biliyorsan anlat. Ekibimiz orada. Bizden haber bekliyorlar. Ayhan'ı ve kardeşini kurtarmak için şansımız var. Ama bana bir şey vermen lazım Müfit. İşe yarar bir şey.
Bir telefon var Ayhan'da. Handanlar göndermiş. Hastanedeyken cebine koymuşlar.
Numarasını verdim sana.
Verdi.
Yaz.
Bu.